Herkesin kendince bir karakter analizi var, bir risk algısı var. Herkes uzun vadeci olmak zorunda değil. Herkes uzun vadeci olursa biz de para kazanamayız bu arada. Onu da söyleyeyim yani. Info yatırım olarak söylüyorum. Tamam mı? Yani alsat da lazım. İşi şakası bir tarafa. Ama kendinizi tanımanız lazım. Ama bu kendini tanımak şöyle bir şey değil arkadaşlar. Karar verdim, uzun vadeciyim. Ay sıkıldım hayatım ben. Kasım'da tekrar kısa vadeciliğe dönüyorum. Aralık'ta kısmetse bir orta vadeci olmak gibi bir projeksiyonum var. Yeni yıla uzun vadeci olarak gireceğim. Kısa vadeci olarak. Hayır, böyle bir şey yok. Önce kendi tahlilinizi kendiniz yapacaksınız. Nasıl diyorsunuz ki ben Galatasaray taraftarıyım, ben Fenerbahçe taraftarıyım. Kolay kolay değiştiren yoktur herhalde tarafını. İşte ben şu partiye oy veriyorum, ben bu partiye oy veriyorum. Kendi duruşunuzu netleştireceksiniz. Ha diyorsanız ki ben kısa vadeciyim. Onun da kolayı var. Bir kere şu sosyal medya tuzaklarından uzak duracaksınız arkadaşlar. Ve açık söyleyeyim, bir gün bana gelip de beni Telegram'da kazıkladılar, WhatsApp'ta paralı abonelikte beni dolandırdılar falan diye derdinizi anlatmaya kalkarsanız çok net söyleyeyim, hayatta dinlemem. Hayatta dinlemem bak, açık söyleyeyim. Ona da Anadolu'da çok güzel bir söz var bilirsiniz. Nerede soyundunsa orada giyin derler. Tamam mı? Bizler size, sadece ben değil, bu sektörde çalışan herkes size bunları yapmayın, bu tuzaklara düşmeyin dememize rağmen hala tercihinizi oradan yana kullanıyorsanız siz zaten yok mu beni kazıklamak isteyen, paramı almak isteyen, dolandırmak isteyen diye böyle avaz avaz bağırarak ortada gezmişsiniz. İşte kısmet de birine denk gelmiş yani. Arkadaşlar ya size akıllıca geliyor mu? Kurban olayım. Hayatında yüzünü görmediğiniz, adını bilmediğiniz bir insanın sizi zengin edeceğine inanıyorsunuz ya. Mümkün mü sizce vallahi aşkına? Bütün Robin Hood'lar şey mi? Bizi, bu piyasaya mı geldi yani? Yapmayın, gözünü seveyim. Ya burada işte parasız eğitimler yapılıyor, etkinlikler yapılıyor, insanlar bir şey anlatmaya çalışıyor. Yani oraya gelmeyen insanların hepsi sosyal. Ben iki hafta evvel ya bu faiz ortamı biraz yükseldi, acaba borsaya satış gelebilir mi falan dedim. Ya yediğim küfür buradan Ankara'ya gider yani.
Küçük yatırımcının parasına mı göz koydun falan diyor. Ya kardeşim ben niye küçük yatırımcının parasına göz koydum? Hasta mısın? Aksine ben küçük yatırımcının parasını korumak için mücadele veriyorum. Ama bilmem ne abi bilmem ne kağıdı gidecek dedi diyor. Abiciğim bilmem ne abinle devam et o zaman. Bu şey değil ki hani Özal'ın icraatı içinden programı gibi değil ki nereye açsam ben çıkmıyorum karşına. İzleme, dinleme. Onun için kısa vadeli olmak da bir tercih, bir yöntem. Ama ne olur bunu da yanlış anlama ifademi ne olur. Bir edebi adabıyla yapmak lazım yani. Şöyle şeyler var ya. Bak size bir hikaye anlatayım. İnanılmaz bence ya. O zamanlar Oyak Yatırım'da çalışıyorum. Telefon çaldı. Araştırmada çalışıyorum. Şubeler falan bana bağlı. Bir tane beyefendi. Bir de yatırımcının şöyle bir özelliği var biliyorsunuz. Önce alıyor sonra soruyor. Size de var mı? İşte ben şu hisseyi aldım, iyi yapmışım değil mi hocam diye. Ya o iyi değil falan dersen de fırça yiyorsun bu arada. Bodrum'da otelin tuvaletinde karşılaştık biriyle. Ben dedi şu hisseyi aldım, iyi yapmış mıyım dedi. İyi yapmışım değil mi dedi. Vallahi sanki öbürü daha iyi derim. Ya siz anlamıyorsunuz bu işten dedi. Şimdi adam dedi ki, hocam dedi, o zaman hoca değiliz tabii. Ben dedi bir hisse senedi aldım. Hissenin adını hatırlıyorum hala. İyi yapmış mıyım dedi. O zaman da böyle Türkiye'de ekonomi patlak, şirketler patır patır batıyor. Ya şirket de Cavit Çağlar'ın şirketi yani. Lafı eğip bükmene gerek yok. Ondan sonra ama şöyle Bursa'da herkes elini göğe açmış dualar eşliğinde şirketlerin selasını okuyor yani. Herkes biliyor bunu. Dedim ki ya niye bu hisse senedini aldınız? O zaman belki hatırlarsınız gazetelerde şey var böyle pazar günü ekler var. Böyle borsa eki hatırlayan var mı? İşte işte hissenin adı, fiyatı, haftalık kapanışı falan filan. Bizim dedi ellerinizden öper bir tane delikanlı var dedi. E dedim. Ondan sonra iki iki buçuk yaşlarında açtım dedi önüne şeyi. O gazetenin sayfasını. Oğlan dedi parmağını bastı dedi. Ondan sonra ben de dedi onu aldım dedi. Ne önerirsiniz dedi. Vallahi biraz beklemenizi öneririm dedim. Ne kadar dedi. Ya oğlan konuşmaya falan başlayınca artık şey olunca, akıl bali olunca oğlana soracaksınız dedim yani. Abi dalga mı geçiyorsun sen benimle dedi. Dedim ki kardeşim ben seninle dalga geçmiyorum ama büyük ihtimalle sen benimle dalga geçiyorsun. Yani gazeteyi açıp çocuğa parmak bastırıp hisse almak ve sonra doğru hisseyi almış değil mi bizim oğlan falan diye sormak bu kafa olur mu ya? Onun için bakın trade edecekseniz de lütfen ne olduğunu bildiğiniz, ne iş yaptığını bildiğiniz, patronunu bildiğiniz, patronu bildiğiniz derken beraber oturup yemek yediğiniz değil yani. Şirketlerle iş yapın. Siz çünkü, siz derken tenzih ederim burayı, sürekli bir şey hali var yani.
Abi bak şeyde görüyorum ben bunu. Onun için şeyleri kapattım. Yazışmaları kapattım. Şey, YouTube'da. Ya Allah rızası için dört tane eli yüzü düzgün kağıt sonra kimse çıkmaz mı ya? Bak size abartmadan yeminle söylüyorum adını bilmediğim hisseler var benim. Vallahi geçen biri soru o ne ya öyle bir hissem var dedi. Ha? Sen bunu niye aldın diyorum. Aldım diyor. Ya kardeşim niye aldım diye bir şey var mı mesela yani? Onun için ya gidin kendinize isimlere takılmayın. Ya akşam rahat uyumak istiyorsan kardeşim şöyle bir hisse senedi alacaksın. Diyeceksin ki bak bu şirket batarsa büyük ihtimalle Türkiye'de batar zaten. Dolayısıyla elde para olmuş, hisse senedi olmuş. Yok efendim tahvil olmuş. Çok da bir önemi yok. Git Arçelik al, ne bileyim Türk Hava Yolları al, Garanti Bankası al, isimlere takılmayın. Tamam, al. Sonunda olacak şey nedir? Ya burada hatırlarsınız arkadaşlar. iki bin yedi iki bin sekiz yılında e, ya da iki bin ikide mi? iki bin sekiz. Ya bir liraya Arçelik vardı arkadaşlar burada. bir lira yetmiş kuruşa Garanti Bankası vardı. Defter fiyatının altına işlem gören Netaş vardı. Gel getir hikayeyi. Sen evet dediğine göre tarih kaç? iki bin yedi iki bin sekiz değil mi? Ha. Ha. iki bin sekiz desen hadi iki bin yirmi dört desen on altı sene, o iki bin on dört şey iki bin on dört diyorum. on dört on beş sene bak bir lira altmış dokuz lira olan kağıt bugün elli beş lira bölündü ve temettü verdi. Şimdi git kardeşim bu parayı on beş sene içinde başka bir yerde bulabiliyorsan bul.
Hocam bir nokta altmış beş dediniz.
Ben yüksekten aldım altmış dokuzu. <laughs>
Garanti benim son malı ben vermiştim. O zaman hesaplı. Hatırladım.
Senin, senin tarihi niye unutmadığını anladık bu vesile. Onun için ha bak o tarihlerde ben de kendime mal aldım. Vallahi dipten mal aldım. Çok da iyi hisseler aldım. Kendimce iyi de paralar aldım. Şey, iyi de büyüklükler aldım. Abi yüzde otuz gittik ya. Allah bereket versin. Yeter ya yüzde otuz nereden buluyoruz Allah aşkına? Döndüm geri verdim. Son işte bir son veren olmuş, bir son veren de bu oldu zaten yani. Tamam. Ha ama bakın ben sizin yerinizde olsam şöyle yaparım arkadaşlar. Şimdi bir kere